Kıymetli kardeşlerim, buyuruyor ki Hasanul Basri, nefis muhasebesini yapmadan, yapamadan ömür tüketenlerin ahirette hesapları çetin olur, zor olur. Aynı zamanda dünya hayatları da zor olur. Düşünelim, Allah'ın emirlerine nefsini razı etmeyen, nefis Allah'ın emirleri rızasında hareket eden kişi dünyada da rahat değildir. Çünkü haram olan şeyler ne kadar cazip olsa da o cazibeleri geçicidir ve bir zaman sonra hepsinin sonu pişmanlıkla biter, noktalanır. Böyle bir pişmanlıkla dolu dünya hayatı yaşayan mümin, nefsini hesaba çekmeyip, bu hayatın neticesinde de ahirette de hesabı çetin olacak. Çünkü zor, kendini hayatı zorlaştırdı. O zor hayatın, o haramlarla dolu, haramlarla iç içe yaşadığı hayatın ya da Allah emirlerinin dışına taşarak yaşadığı hayatın hesabı da haliyle Allah'ın karşısında çetin olacak, zor olacak. Yine Hasan-ı Basri Hazretleri buyuruyor ki, nefis muhasebesi dediğimiz şey nedir? Buna cevap veriyor. Mümin nefsini nasıl muhasebeye çekecek? Nasıl hesaba çekecek? Nasıl dizginleyecek? Nasıl nefsine hakim olacak? Bu iki türlüdür diyor. İki türlü açıklıyor bunu. Birincisi, fiil işlemeden önce. Fiil işlemeden önce. Yani aklındakini, o sıkıntıyı ya da o düşünceyi fiiliyata dönüştürmeden önce mümin gafil iken ansızın hoş olmayan bir şeyi işitmekle karşı karşıya kalırsa henüz daha fiile dönüşmeden, henüz daha o bir işitme olarak kulaklarındayken ya da fikir olarak aklındayken der ki, bu fiil benim aklı selimime uymadı. Bu fiil, bu düşündüğüm şey, bu duyduğum şey benim aklı selimime uymadı. Vaka buna ihtiyaç hissediliyor ama, yani şu anda bir ihtiyaç var ama, makul ve meşru olmayan bu fiili işlemeyeceğim der. Hesaplaşma bu. Nefsi hesaba çekme bu. Bir şeyle karşılaştı, bir şeyi duydu, bir şeyi planladı ya da bir şeye mecbur oldu.
Lazım, o anda da lazım. Düşünüp ve diyecek ki mümin, hesaba nefsini çekebilen mümin, nefsini dizginleyebilen mümin diyecek ki, vaka buna ihtiyaç var mı? Var. Böyle bir şeyi planladım mı? Planladım. Lakin aklı selime uygun değil bu. Bir müminin yapabileceği şey değil bu. Allah'a inandım diyen bir mümin bunu yapmaması lazım deyip ondan geri durmak. Ondan geri durmak. Nefsi hesaba çekmenin birinci yolu sürekli hesaplaşmanın, sürekli hesabı akılda tutmanın, nefisle sürekli hesaplaşmanın bir şekli bu. Fiiliyattan önce düşünceleri, işittiklerimizi, karşılaştıklarımızı değerli cemaat, fiiliyata dökmeden önce, mesela daha açık örneklemek gerekirse, paraya ihtiyaç var. Paraya ihtiyaç var. Öyle bir zaman geldi ki acil, çok acil ihtiyaç oldu. Bir taraftan da faiz var orada. Faizle ihtiyaç kredisi teklif ediyor banka. Çok da kolay, alması da kolay. Hatta ödemesi de kolay. Maaşından küçük küçük parçalar halinde öde diyor. Fakat mümin o kimsedir ki, Hasan-ı Basri Hazretlerinin sözünü açıyoruz mübareği. O anda diyecek ki bu benim aklı selimime bir mümin olarak uymadı arkadaş. Uymadı. Çünkü Allah Celle Celaluhu faize haram dedi. Allah'ın faize haram, kesin net haram dediği bir şey benim aklıma, aklı selimime uymadı diyecek ve ondan uzak duracak. Nefsin birinci muhasebesi, nefsi hesaba çekmenin birinci yolu bunu gösteriyor Hasanul Basri radıyallahu an rahmetullahi aleyh. Fiiliyattan önce düşünüp aklı selimime uymadı. Her ne kadar zaruri olsa da bu para şu anda, her ne kadar ihtiyaç olsa da Allah'ın nehyettiği, men ettiği bir durum söz konusu. Ben bundan uzağım diyecek ve ondan uzak duracak Müslüman. İşte hesabın birinci şekli bu. İkinci, Enes bin Malik anlatıyor. Bunu dün de söyledik bunu. Bir gün diyor Hazreti Ömer radıyallahu anh dışarı çıkmıştı diyor mescitten. Halifelik döneminde. Ben de peşinden çıktım. Bir avluya girdi, bir yere girdi diyor. Ben de arkasından gittim. Bir duvarın arkasından sesi geliyordu. İyice yaklaştım. Halife Ömer orada kendi kendine şöyle konuşuyor, şöyle diyordu. Hattaboğlu Ömer kendine diyor. Müminlerin emiri, İyi iyi diyor, iyi iyi. Allah'a yeminle söylerim. Ya Allah'tan korkarsın veya Allah sana Hattab oğlu Ömer ya da şu ya da bu demez, azap eder. Allah'ın azabına düçar olursun. Ya Allah'tan korkarsın ya da Allah'ın azabı gelir seni bulur ey Ömer, ey müminlerin emiri. Sakın ha halifeyim diye, müminlerin emiriyim diye güvenme kendine diyor, nefsine. Hem de yüksek sesle. Dün de söyledik, ayeti okuduk, bir daha okuyalım. Allah Kur'an'da o nefis sahibinin levmettiği, o pişman olduğu o haline yemin ediyor, kasem ediyor. وَلَا أُقْسِمُ بِالنَّفْسِ اللَّوَّامَةِ. Nefsini levmeden, nefsini hakir gören, nefsiyle mücadele edene andolsun diyor Allah. Andolsun diyor Allah. İşte nefsimizi mutlaka hesaba çekmek, mutlaka hesaba nasıl çekeceğiz? Hasan-ı Basri Hazretleri yolunu göstermiş bize. Düşüncedeyken, çünkü insan düşüncesine hakim olamaz. Nefsi emmare her türlü düşünceyi, dünyanın her türlü cazip halini getirip karşına koyar. Hele bir de ihtiyaç varsa, hele bir de o anda ona ihtiyaçsa, gözünü kırpmadan mümin de olsan ne olursa o kötülüğün içerisine seni sokmak için elinden gelen ihvayı, vesveseyi şeytanla bir olup verir. İşte mümin aklı odur ki düşünce halindeyken ondan vazgeçmek, geri durmaya çalışmak. Aklı selimi devreye koyarak ona direnmek, onu işlememek. Bir, olmadı bu. Birinci yol bu. Olması gereken yol bu. İki, oldu ki girdi, oldu ki işledi, oldu ki o günaha daldı. Hemen geri adım atacak. Hazreti Ömer'in nefsini levmettiği gibi, nefsini gerekirse dediğim gibi yüksek sesle diyecek ki ey nefis ne oldu, eline ne geçti? Beni bu günaha sokarak, biz bu günahı işleyerek elimize ne geçti diyecek. Allah'a andolsun ki ya yola gelirsin diyecek nefsine, Hazreti Ömer'in dediği gibi, ya da Allah dünyadaki hayatını zorlaştıracağı gibi bu zorlu hayatın neticesini de ahirette hesabını çetin olarak senden tek tek bunun hesabını soracak. Aklını başına al nefis diyeceğiz. Allah bu aklı selimi cümlemize nasip etsin inşallah. Kıyamet suresinde Allah öyle buyuruyor. وَلَا أُقْسِمُ بِالنَّفْسِ اللَّوَّامَةِ. Kendini bütün varlığı ile kınayan nefse yemin ederim diyor Allah.
Nefis var. Bundan kaçış da yok. Sürekli de bize emredecek bir nefsi emmare var. Tasavvuf ve tarikatta malumunuz nefsi emmareden kurtulmanın tek yolu nefsi levvame, bir üst tarafa geçmek, bir üst tarafa kendini oraya atmak, canını oraya atmaktan geçiyor. Nedir o? Nefsi levvame. Bu ne peki? İşte Allah'ın yemin ettiği nefis şekli. Kınayan, pişman olan demek. Pişman olan. Bu nefis bizde var. Nefsi emmarede kalmamaya çalışmak lazım. Bunu ya fiiliyata dönüşmeden önce bunu yapmamız lazım ya da fiiliyata dönüştükten sonra tövbe ederek buradan çıkmamız lazım. Bu neyle mümkün? Levmetmekle mümkün. Nedir levmetmek? Nefsi levvame dediğimiz şey nedir? Kınayan, pişman olan nefis demektir. Mümin odur ki, müminin aklı selimi onu gerektirir ki pişman olacak. Yaptığından hemen geri adım atacak, geri dönecek. Yine Hasan-ı Basri Hazretleri buyuruyor ki, mümin yediğinden, içtiğinden ve konuştuğundan nefsini hesaba çekmekten bir an dahi geri durmaz, durmaması lazım. Yediğinden, içtiğinden, konuştuğundan nefsini bir an olsun hesaba çekmekten geri durmaması lazım. Facir ise, yani günahkar ise, günaha alışmış, nefsi emmarenin oyuncağı olmuş, nefsin her emrettiğini yerine getiren ise bir ömür tüketir fakat bir defacık olsun nefis muhasebesi yapmaz. Burada şunu anlamamız lazım. Şunu anlıyoruz. Eğer ki nefis, eğer ki insan henüz fiiliyata dönüşmeden nefsi emmarenin emrettiklerini yapmazsa mesele yok. Geri adım atarsa mesele yok. Oldu ki yaptı. Oldu ki yaptı. Oldu ki o hataya düştü. Tevbe eder, geri adım atarsa gene bir mesele yok. Allah affedecek, vaat etmiş. Vaat etmiş, affedecek. Bazıları bazı böyle günahlar hariç affedeceğim diyor Allah. Bunu da başaramazsa, yani bunu da beceremezse Müslüman, mümin facirleşiyor. Hasan-ı Basri Hazretlerinin sohbetinden söylediklerinden bunu çıkarmak